Efendim, yerel yönetimlerde çok başarılı ve çok genç bir belediye başkanı konuğumuz Ayşe Çakmak, Siverek Belediye Başkanı Ayşe Çakmak hanımefendi bizlerle birlikte bu sabah, sağ olsunlar davetimizi kırmadılar ve stüdyomuza geldiler. Çünkü Siverek'i konuşacağız. Siverekli hanımlar bizi izliyorlar mı bilmiyorum ama tüm yurtta ve Avrupa'da izlendiğimizi biliyorum. İşte o izleyicilerimiz için 0212 702 17 77 nolu telefondan soru ve görüşlerinizi bize aktarabilirsiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk Meral Hanımcığım.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çok iyiyiz. Ta oralardan buralara sizlere tüm Siverek halkının selamlarını getirdik.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi başkanım, ben kadın siyasilere ve özellikle yerel yönetimlerdeki kadınları canı yürekten alkışlıyorum ama sizi iki kere alkışlıyorum. Çünkü ben gazetecilik yaptığım dönemlerde de gittim. Zor bir coğrafya Türkiye'de ve daha çok ataerkil, feodal yapının yerleştiği için kadınların ön plana çıkması, kadınların eğitimi, akabinde ekonomik hayata katılmaları oldukça zor bir coğrafyada bir kadın belediye başkanı. Üstelik yaşınızı söylememde bir beis var mı? Gençsiniz siz.
Hiç yok. <laughs>
36 yaşında <laughs> efendim. Şöyle başlayacağım. Eminim Siverekliler izliyorlar. Siverek nasıl bir yer gitmeyenler için?
Evet. Aslında Siverek hakikaten çok kadim bir şehir. Tabii ataerkil bir toplum olduğu için sorunuzun en başından başlayacak olursak tabii ki de kadın olmak aslında coğrafyamızın sadece kaderi değil. Dünyada bu böyle biliyorsunuz.
Evet, evet.
Avrupa'nın birçok ülkesinde bile hala eşit işe eşit ücret uygulaması yok. Tabii bizim coğrafyalarda maalesef ataerkil yapılar daha fazla olduğu için, yani ülkenin ve dünyanın doğusunda bu böyle olduğu için, yani uzun yıllar, işte milattan önceki yıllarda da tabii biliyorsunuz İslam coğrafyasında bu böyle değil ama maalesef yeni dünya sisteminde bile hala bunu hissedebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Tabii ataerkil toplum dedik, dezavantajlı kadın olgusu bunu sonucunda da böyle bir olgu çıktı ortaya. Tabii biz bunu yenmek için açıkçası siyasete 2011 yılının, 2010 yılının sonunda 11 yılın başında başladık.
Hı hı.
İlk adım atarken de bu hissiyattaydık. Şu anda da aynı hissiyatla ve duyguyla çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim toplumlarda evet her ne kadar kadın dezavantajlı olsa da kadınlar çok güçlü. Açık söylemek gerekirse belki bilirsiniz Güneydoğu'da işte kadınlar 10 parmağında 10 marifettir.
Öyle.
O yüzden kadının gücünü açığa ve ortaya çıkartmak gibi bir misyon üstlendik. Tabii Siverek genelinde de yerelde de bu kabul gördü. Yani bu böyle bir şey olmadı, bir karmaşa olmadı. Tabii ilk etapta, ilk duyulduğunda muhakkak ki tepki veren işte bu oldu.
Oldu mu öyle bir direnç? Oldu değil mi?
Tabii bu direnç şöyle oldu. Başarılarla taçlandırdığınız zaman o direnci de aşıyorsunuz.
Hı hı.
Yani insanlar evet ön yargılı davranabiliyorlar. Dediğim gibi toplumun çünkü temelinde ataerkil bir yapı var. Erkek hegemonyası var. Mecliste bile az önce sizinle program öncesinde konuşurken de bahsetmiştim. Yani 24 meclis üyesinden tek bir kadın meclis üyesi çıktı.
Öyleydi değil mi?
Şimdi böyle bir durumda da biliyorsunuz oradan da sadece bir kadının belediye başkanı çıkması tabii ne kadar zor. Ama şunu da belirtmeliyim. Şu anda belki bizi izliyorlardır bütün meclis üyesi arkadaşlarım, bütün Siverek halkı. Yani aksi bir durum olmadı. Yani en azından halk nezdinde ve mecliste çıkan kararda da net bir sonuç çıktı.
Kabul gördü.
Tabii zorluklarını da el birliğiyle aştık.
Peki şimdi şuradan da önemsiyorum. Hani okuma yazma <clears throat> oranına dahi yansıyan bir sosyolojik kültür varken, orada bir olgu varken Siverek'teki birçok genç kız için Güneydoğu Anadolu'da siz bir rol modelsiniz artık değil mi?
Evet, evet, evet tabii.
Bu önemli.
Bu açıkçası
Sizin hayaliniz miydi peki bu?
Ayşe Çakmak'ın belediye başkanlığına başlamasından çok o rol modelliğine başlaması daha benim için zordu.
Hmm.
Yani evet, açık söylemek gerekirse belediye başkanlığı yapmak evet çok zor bir görevdir.
Hı hı.
Hele yerelde bir kadın olarak çok zor bir görevdir. Ama o rol modelliğin sorumluluğunu almak daha bir zordur. Tabii bir de bu mihvalde aşırı sorumluluk sahibi olan, biliyorsunuz kadınlarda bu vardır. Fıtraten vardır. Yani tüm kadınlarda olmasa da %90 kadın ayrıntıcı, daha sorumluluk sahibi.
Tabii. Ayrıntıcı.
Şimdi böyle bir durum olunca da tabii başımızı yastığımıza koyduğumuzda düşündüğümüz en önemli noktalardan biri de benim başarısız olma gibi bir lüksüm yok.
Hmm.
Eğer ben başarısız olursam tüm kadınların kaderine yansıyacak ve Siverekli kadınların kaderine yansıyacak. Evet, bir daha işte bir kadın belediye başkanı olgusu konuşulmayacak. Bu tabii beni çok korkutuyor ve üzüyor.
Hı hı.
Biz tabii bunu sözde cümlelerle kullanmak istemiyorum ama toplumsal olarak da hani artık buna alıştık, işte toplumsal cinsiyet ayrımcılığı yapılmaması falan diye, ama ben bunu yürekten söylüyorum. Toplumsal cinsiyet ayrımcılığından çok başarılı insan, başarısız insan profilinden yola çıkılmalı. Hele idarecilerde, hele yerel yönetimlerde.
Öyle değil mi?
Çünkü toplumun her katmanı tarafından daha yakından tanınıyorsunuz yerel yönetimlerde.
Hı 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 hı.
Hani evet genelde biliyorsunuz milletvekillerimiz de muhakkak öyledir. En üst kademedeki yöneticilerimiz de, ama yerelde Daha fazla tanınırsınız. Halk sizi seçenler tabii daha iç içe oluyorsunuz.
Çok iç içe oluyorsunuz.
Bu noktada bir kadının belediye başkanı olduktan sonra bizim toplumda, hele ki Siverek'te başarısız olma gibi bir lüksü yok.
Çok güler yüzlüsünüz. Bu dezavantaj mı avantaj mı?
Bazen dezavantaj haline gelebiliyor.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Çünkü güler yüz, tabii bu biliyorsunuz Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi var. Güler yüz bile bir sadakadır.
Kesinlikle.
O yüzden biz çok güzel cümleler var bununla ilgili ama şu anda aklıma gelenleri söyleyeyim. Diyor ki bedeninizin, sağlıklı bedeninizin de sadakasıdır, zekatıdır diye. Şimdi güler yüzlü olmak tabii her insanın fıtratı vardır. Biz insanlara sevgiyle bakıyoruz.
Hı hı.
Hele ki açık söylemek gerekirse insanlara yardım etmek şiarıyla hayata bakıyorsak hep onlara gülmek zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Tabii zaman zaman şöyle oluyor. Herkese işte iyi niyetle ve gülümsemeyle baktığınız zaman ah, acaba işte kullanabilir miyiz bunu? Bu güler yüzü evet aksi bir durum için kullanabilir miyiz diye.
Her ortamda var gerçi Ayşe Hanım.
Tabii o bazen de ters tepiyor <laughs> çünkü her ne kadar güler yüzü dursak da içimizde bir dominantlık da var.
Şimdi daha çok kadın tarafınıza vurgu yapıyorum ama mesela ben şimdi sizin yerinize kendimi koysam. Ben böyle bir hayalim olmadı. Ben gazeteci olarak bulundum. Çok sayıda siyasiyle de o dönemde de röportaj yaptım. Bugün de sizinle yapmak nasip oldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Belki yarın daha farklı bir siyasi kulvarda olursunuz, bilemiyorum. Mesela şunu hep merak ederim. Benim çantamda olanlar belli bir kadın olarak ya da sabahtan öğlene kadar, akşama kadar yaptıklarım belli. Bu arada Sayın Başkanımın, belediye başkanımın iki evladı da var, Allah bağışlasın. Şimdi bakın onlara yetişeceksiniz.
Ellerinizden öpsün.
Siverek zor bir coğrafya, oraya yetişeceksiniz değil mi? Bir de genç bir hanımefendisiniz.
Aynen öyle.
Mesela merak ettim, çantanızda siz ne taşırsınız?
Evet. Şimdi açık söylemek gerekirse çantamda öncelikle çok not defteri vardır. Not kağıtları vardır. Talepler, sorunlar, daha öncesinden işte not aldığım yapılması gereken işlerle ilgili. Tabii sizin çantanızda ne varsa benim çantamda da o var.
O da var tabii.
Ve her annenin çantasında olan zaman zaman belediyeye bile gittiğimde çantamı açıp ah, içinde bir oyuncak, ah Eymen'in oyuncağı dediğim de oluyor. Bazen işte bir bakıyorum işte bir yere gittiysek bir bakıyorum ah çocuğun çorabı bile çıkmış olabiliyor. Çünkü her annenin başına gelen hiçbir zaman değişmez.
Kadın kimliğimiz çok güzel değil mi? Kesinlikle.
Zaman zaman hele ki önemli toplantıların perde arkasında bazen işte çok benim ufaklık 6 yaşında çok zor durumda kaldığımda ya da çok uzak kaldığımda onu programın arka tarafında bekletiyorum ya da araçta bekletiyorum.
Allah bağışlasın.
Neyse program bittikten sonra hurra diye gelip üstüme saldırışında ya diyorum ki kusura bakmayın işte anne, anne yani her yerde annedir.
Enerji değil mi? Enerji. Ne güzel.
Böyle bir durumda her zaman yaşıyoruz yani.
Peki mesela şöyle makamınızda Bir kadının sorunu çözerken pozitif ayrımcılık oluyor mu?
Tabii. Yani o %100.
Oluyor değil mi?
Şimdi kadın şöyle onun ruhunu anlıyorsunuz.
En iyi siz anlıyorsunuz çünkü.
Yani ne düşünebileceğini, ne hissedebileceğini, hele bir de bir kadından istediği için aslında onun için hem kolay hem de çok zor olduğunu düşünüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kolay yönü bir kadına daha çabuk açılabilir. Ama kimi kadınımız da var biliyorsunuz, duygularını işte bir kadına anlatmaktansa, yani hani kadına anlatmak da gücüne gidebilir. Çünkü her kadın onurludur.
Hı hı hı.
O onurunu düşürmek de istemez. Ama tabii o sıcaklığı veriyorsanız, ki ben bunu çok kullanırım. Daha çok dokunarak, sarılarak, işte böyle o duygu durumunu hissederek sorunlarını çözmeye çalışırım.
Hı hı.
Tabii biliyorsunuz sorunlarımız bitmez. Yani hele yerel yönetimlerde bizim tabir vardır. İşte adamın ayağı yürürken taşa takılıp düşse belediye başkanı sorumludur.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden biz her şeyden sorumluyuz.
Şimdi kadın istihdamına geleceğim. Çünkü bölgede hanımların işte okuma yazma oranı düşük, ataerkil bir bölge, feodal bir yapı yıllardır var. Çalışma hayatına katılıp ekonomik katkıda bulunamadılar.
Evet.
Ama artık bir şeyler değişiyor sizlerle.
Evet.
Siverek'te siz çok güzel şeyler yapmışsınız.
Evet.
Öyle duyduk efendim. Anlatır mısınız?
Şimdi öncelikle açıkçası Meral Hanımcığım, yani biz günü kurtarmaktansa açıkçası daha köklü çözümlerle ilerlemeye çalıştık.
Hı hı.
Özellikle az önce de bahsettiniz Sayın Bölge Milletvekilimiz Mehmet Kasım Gülpınar, AB Uyum Komisyonu Başkanımız.
Evet, saygılar. Onu da ağırladık.
Evet. Şimdi onunla birlikte yıllardır, daha doğrusu onun yıllarca mücadele ettiği, bizim de başkanlık serüveninde ilk adım olarak düşündüğümüz organize sanayi bölgesinin bir kere canlandırılması, henüz daha altyapı çalışmaları devam, yani yeni başladığında ben belediye başkanı oldum.
Evet.
Tabii bunun hızlandırılması, bürokratik engellerin ya da bürokratik çözüm süreçlerinin diyelim hızlandırılması noktasında ciddi yol kat ettik. Şu anda organize sanayi bölgemizin altyapı çalışmaları neredeyse bitti.
Hı.
Ve orada Kalkınma Ajansı'yla, Karacadağ Kalkınma Ajansı'yla şu anda 2 tane tekstil fabrikasının temellerini attık geçtiğimiz hafta itibariyle.
Süper.
Siverek Belediyesi olarak fabrikamız artık olacak 2 tane. Şimdi bunlar tabii bizim için ileriye dönük işte 10 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık projeler. Çünkü bu noktada işsizliğin temelinin tamamının çözülmesi noktasında en büyük bizim elimizi kuvvetlendirecek iş. Tabii onun dışında da biz sadece kadına pozitif ayrımcılık yönünden dediniz ya, Siverek Belediyesi ile birlikte Tarımsal kadın kooperatifi kurduk.
Hı. Aa, süper.
Evet, bu kooperatifimizle şu anda GAP İdaresi ile birlikte 27.500 dönüm üzerinde 7 dönümlük sera projesi kurduk. Şu anda kurulum aşamasında Siverekliler görüyorlar.
Şahane. Bir yandan da DSP dönüyor projelerinizle ilgili.
Evet, şimdi 7 dönüm sera, evet çok akabinde de tabii biz şu anda hem GAP İdaresi ve Büyükşehir'le birlikte işbirliği çerçevesinde 150 dönüm de
Hı.
tarımsal bir kooperatif olduğu için aynı zamanda sera dışında da 150 dönüm taşlık arazilerin temizlenip organik tarıma açıyoruz.
Hı.
Onun sürecini de başlattık.
Çok iyi.
Tabii biliyorsunuz bizim bölgelerde özellikle siz de sosyal medyadan, televizyonlardan takip edersiniz. Mevsimlik göç bizim çok büyük kanayan yaramızdır.
Mevsimlik işçiler, evet.
Tabii biz bunu kademeli olarak şu anda sadece Sera projesinde 60 ile 80 aileyi inşallah ekmek sahibi yapacağız ve bu 12 ay sürecek. Biliyorsunuz seralar 12 ay boyunca faaliyet gösterebiliyorlar.
Tabii. Ne üretilecek seralarda daha çok?
Onun için şimdi açık söylemek gerekirse bunun da şimdi biz serada ürettiğimiz ürünlerin bile hiç yorulmadan, çünkü az önce söylediğiniz bölgede kadın devamlı dezavantajlı konumda düşünülüyor ve öyle tabii öyle olduğu için çok büyük, ben buradan da yetkililere de teşekkür ediyorum.
Hı. Bir kere çocuk sayısı fazla.
Çok büyük firmalar, zincir marketler açıkçası bizimle isim vermek doğru değil. Bizimle henüz daha üretim olmadan ön sözleşme imzaladılar.
O süper.
Üretilen gıdaları. Şimdi biz onların talepleri üstünde işte çilek, salatalık, işte domates ya da biber, aklınıza gelebilecek tüm ürünleri üretebileceğiz. Tabii onların bize...
Çok bereketli topraklar bu arada.
Tabii, evet.
Mezopotamya, kadim bir coğrafya orası.
Çok kadim bir coğrafya. Aynı zamanda açıkçası üretilemeyen neredeyse bitki neredeyse yok. Yani bunu biz konuşuyoruz işte ziraat mühendislerimizle falan.
Hı.
O kadar güzel bir coğrafya ki her ürünü yetiştirebiliyorsunuz. Hele seracılıkla bu zaten daha kolay hale geldi. O yüzden şu anda henüz netleştirmedik ama çilek olabilir, salatalık olabilir, biber zaten üretebiliyoruz. Daha çok çabuk tüketilen ve çürümeye daha yatkın olan ürünleri daha hızlı bölge pazarında satmak için zincir marketler bizimle bu noktada ön sözleşme imzaladılar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden dediğim gibi tekrar da teşekkür ediyoruz.
Ne zaman başlıyor faaliyetler?
Yaklaşık bir ay, 1,5 ayda bütün, tabii şu anda kuruluyor zaten.
Aa, o kadar yakın.
Hatta birkaç tanesi kuruldu. 7 dönüm olduğu için Yani bütün hepsinin iskeletleri falan dediğim gibi Sivereklilerde geçerken, yoldan geçerken görüyorlardır. Diyarbakır yolu üzerinde. Çok da güzel bir alanda. İnşallah 1-1,5 ay içerisinde tamamen bitmiş olacak. Üretime başlayacağız inşallah.
Süper.
Evet.
Peki şimdi eğitim de önemli.
Evet.
Bölgedeki hanımlarımız, genç kızlarımızın eğitimi için. Çünkü okula gönderilmiyor. Bazı gerçekleri de konuşmak lazım. Çocuk gelinler çok yörede konuşulur maalesef.
Tabii.
İşte geleneksel formda geçmişten kalan işte berdel gibi alışkanlıklar, bilmiyorum şu anda da var mı?
Şu anda çok çok az, yani yok denecek kadar oldu artık.
Yok değil mi? Hani o çok basına yansıdığı için dillendirmek istedim.
Tabii.
Bu konularda kadınların bilinçlendirilmesi için, genç kızların eğitimi okuması için projeleriniz var mı?
Tabii ki. Şimdi öncelikle ben bunu da buradan söylemek istiyorum. Biz Siverek Belediyesi olarak şu anda çok güzel bir çalışma ofisi ayarladık.
Hı.
Özellikle üniversiteye hazırlanan gençlerimiz için. Bu benim için bir kere 2 ile 2 4. Gençlerin ve çocukların sorunlarıyla ilgili gelen tüm talepleri, yani şunu diyebilirim, buradan da bilirler. Eğitim noktasına gelen tüm talepleri asla ve asla geri döndürmedik.
Hı hı.
Artı durumda işte gerek eğitim yardımları, gerek işte bu çalışma ofislerinde kitap, çünkü onların biliyorsunuz çok kitap setleri oluyor ve bu kitap setleri de ciddi anlamda yük onlara, öğrencilerimize, özellikle dezavantajlı aileler için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz bunları tamamen karşılıyoruz.
Hı hı.
Özellikle anneler için de açıkçası biz elimizden gelen eğitim yardımlarını da yapıyoruz. Hala da yapmaktayız. Özellikle şehrimize bir kez KYK yurdumuz yoktu. Bunun için Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte, Sayın Vekilimizle birlikte ciddi bir çalışma yaptık. KYK yurdunu Siverek'e kazandırıyoruz.
Hı hı.
Özellikle eski iki tane binamız vardı. Onların şu anda onarımı ile ilgili bakanlık ihaleye çıktı. Allah nasip ederse 2023-2024 eğitim öğretim yılına yetiştireceğiz.
İnşallah.
Şimdi bunlar tabii çok kıymetli şeyler. Neden kıymetli? Yıllarca belki bu noktada Siverek Üniversitemiz çok aslında fakültemiz de mevcut. Üniversite açıkçası hayali olan genç kızlarımız genelde hep şehir dışlarına çıkmak zorunda kalıyorlardı.
Evet, evet.
Tabii ailelerde biliyorsunuz izin vermeme durumu oluyordu ama şu anda Köylerimizden aşılabildi.
Aşılabildi mi bunlar?
Yani kısmen belki hala ciddi anlamda şey var. Yani belki ailelerde böyle bir tutum var ama yani yüzdeye vursak %70 anlamında böyle bir durum aşıldı. Yani artık aileler çocuklarını güvenle işte Urfa merkeze bile göndermezlerdi.
Biliyorum.
Siverek'e bile, köyden Siverek'e bile gelemezlerdi. Ama şu anda bu yani büyük oranla aşıldı diyebiliriz. Bu da bizim için tabii çok harika. Biliyorsunuz son ÖSYM'nin açıklamasına göre bu yıl erkekler %57, %57 kadın üniversiteye giren sayımıza Türkiye genelinde %43'te kalmış erkekler.
Hı hı.
Bu bile bunun göstergesidir aslında.
Tabii. Tabii.
Çünkü milyonlarca öğrenci giriyor, üniversitelere yerleşiyor. Şu anda %57 kadın öğrencimiz üniversiteye yerleşti.
Süper.
Yani bu muazzam bir şey, muazzam bir dönüşüm.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden tabii bunu biz bölgemizde de hissediyoruz. Özellikle ben gerçekten idarecilerimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza da bu konuda çok teşekkür ediyorum. Yani ciddi anlamda kadına son 20 yıldır herhalde İslam tarihinde tabii peygamberler tarihinde tabii biliyoruz İslam'da kadının değerini, yerini ama uzun yıllar unutulmuştu. Kadına verilen değer sosyokültürel anlamda, eğitimde, siyasi hayatta, tüm noktalarda ciddi bir son 20 yılda ciddi bir gelişim kaydettik. Daha doğrusu kadınlar biz de varız diyebildi. Hele bizim gibi bölgelerde bu tamamen aşıldı.
Nihayet. <laughs> Nihayet. Değil mi?
Evet.
Peki şimdi çocukları da soracağım. İki çocuk annesiniz.
Evet. Evet.
Onların sosyal alanlarını soracağım.
Evet.
İşte çalışan anneler için anaokullarını soracağım. Onlar için projeleriniz var mı?
Evet. Şimdi şöyle, biz Mutlu Aile Mutlu Çocuk Projesi başlattık.
Hı hı.
Şimdi bununla ilgili de çok güzel bir yerimiz vardı belediyemize ait. Burada hem çocuğa hem anneye psiko destek vermeye başladık.
Çok iyi.
Evet, aynı zamanda daha doğrusu bu biraz sürpriz de olacak. Hem belediyede çalışan kadınlarımıza, kadınlarımızın da çok merakla beklediği özellikle bir kreş de oluşturuyoruz.
Harika.
Aynı zamanda içinde. Tabii bu psiko desteğin yanında da çok farklı hizmetleri de olacak. Çünkü o projemizin ayrıntıları her yönden hem aileyi hem de çocuğu etkileyecek. İşte çocuğun ahlaki gelişiminde, işte dini gelişiminde, ondan sonra sosyalleşmesinde çok farklı yaklaşımla başlayacağız inşallah. Mutlu Aile, Mutlu Çocuk projemizi hayata geçiriyoruz.
Evet.
Onun dışında kadın kültür merkezlerimiz var belediyemize ait.
Çok güzel.
Oralarda da kadınlara psikolojik destek verecek danışmanlarımızı oluşturduk. Şu anda psikolojik danışmanlarımız haftanın bir günü bir merkezimizde olmak üzere bu danışmanlığı yapıyorlar ve çok ciddi geri dönüt alıyoruz.
Harika.
Kadınlarımız çünkü bu gibi yerlere ciddi anlamda ihtiyaç duyup geliyorlar. Yani psikolojik ihtiyaç duyup geliyorlar.
Hı hı, hı hı. Hangi kadın duymuyor ki? Birazdan psikoloğumuz yayında olacak o nedenle. Zor bize hayat.
Tabii zor. Bir de bizim gibi bölgelerde kadınların bu tarz yerlere gelmesi de aslında büyük bir başarı.
Çok. Tabii ki.
Tabii oraya gelirken kapının ardında ciddi sorunları bırakıp geliyorlar. Tabii biz de o sorunları çözmek için bu yola başvurduk ve inanamazsınız ciddi bir dönüş alıyoruz.
Evet. Aa, çok mutlu oldum ya buna.
Kadınlar çünkü çok farklı sorunlardan bahsediyorlar. Kimisi hayata küsüyor, kimisi işte ben intihar eğilimindeydim, bana destek oldunuz diyor. Bu tarz.
Ne mutlu. Peki son bir dakikamız. <coughs> Siverek'in neyi meşhur başkanım?
Oo, şimdi
Üzümünü duyduk. <coughs> Buyurun bir yudum alın siz. Ben o arada konuşayım, dolduracağım.
çok pardon.
Çünkü sunucu taktiği budur. Afiyet olsun. <laughs> Siverek'in neyi meşhur?
Teşekkür ediyorum.
Üzümünü ben duydum.
Üzümü, peyniri, tereyağı, pirinci, Karacadağ pirinci.
Aa,
Bizim Karacadağ'ımız var.
öyle mi?
Biliyorsunuz Siverek ve Diyarbakır'ı birbirinden ayıran.
Mutfakla o kadar alakasızım ki. <laughs> Ama siz çok güzel Siverek tava yapıyormuşsunuz. Gördüm.
Aa, <laughs> videoyu izlemişsinizdir.
<laughs> İzledim.
Şimdi Siverek tavamız var. İşte yöresel bir sürü lezzetimiz var. Buradan işte tırşa klorik diyorlar. İşte içli köftemiz ayrı, üzümümüz, pekmezimiz, nar eşkimiz, narımız.
Oh, oh.
Şimdi Siverek peynirini biliyorsunuz. Yani anlatmakla bitmez.
Evet.
Ben buradan da Siverek'i gezip görmek ve lezzetlerini tatmak için herkesi davet ediyoruz.
Lezzetlerle bitiriyoruz. Vallahi bunları saydınız ama evet yani biz o zaman Siverek'e geliyoruz başkanım. Sizin başkanlığınız döneminde inşallah.
Evet, çok özür diliyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz uzun sanıyorum. Kore'ye mi gideceksiniz birkaç gün sonra?
Evet, şöyle, Türkiye Belediyeler Birliği Dış İlişkiler Komitesi'nin Dünya Belediyeler Konseyi'nin seçimleri için Kore'ye gidiyoruz.
Kore'ye gidiyorsunuz.
Evet.
Yolunuz oldukça uzun, sizi çok yormayacağım.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum Ayşe Hanım. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim Meral Hanımcığım. Çok sağ olun.